Merhaba nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olasın. Eğitim sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Eğitim sistemi hakkında ilk aklımıza gelen şey zırt pırt bir şeylerin değişiyor olması. Yani o yüzden eğitim sisteminin çok sağlıklı ve iyi bir yolda olduğunu düşünmüyorum.
Üniversite okuyan gençlerimizin, lise okuyan gençlerimizin çoğu şu an uyuşturucu bataklığın içerisinde. Hiçbir öğrenci adam akıllı devletimiz tarafından burs alamıyor. Ye- e, yaşadıkları öğrencilerin yaşadıkları yere ne diyorduk biz şey yurtlar. Yurt. Yurtlar yemek olsun, bakım olsun ciddi bir şekilde çok geride. Devlet buna el at, devletimizin buna el atması gerekiyor.
Ben okumuyorum abi.
Aynen.
Hiçbir şey düşünmüyorum.
Ben üniversite sınavına girdim.
Öyle bir
Öyle sistem olmaz yani. Çok yanlış bir sistem. Ya Avrupa'ya örnek almamız lazım. Böyle olmaz.
Siz?
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.